Kadınlar yirmi dört saatliğine olmasaydı ne olurdu?
Ya eski çağlar gibi olurdu. Yani erkekleri dinlemezlerdi. Bir şey olurdu yani e, de, de, dengesizlik olurdu. Şimdi dengesizliğin olması için böyle e, de, konuların e, olması lazım. Şimdi eski çağlar yoktur yani, eski çağlar gitti. Bu nedendir? Medeniyetten, öğrenmeden, Urartuların yazıyı çıkartmasından. Urartular. Eğer Urartular yazıyı çıkartmasaydı bayanlar erkekleri, erkekler bayanları tanımazdı. Zaten eskiden tanımıyorlardı. Mağara devriydi. O zaman hoş görülüyordu. Yaşantı öyleydi. Şimdi medeniyet, bayanlar da erkekler gibi bir, bir, aynı onlar şey gibi. Eskiden öyle davranmıyorlardı.
Bu suç Urartuların mı abi?
Eskiden. Yok, suçu değil de öğrenim de bir de suç yani. Şimdi uymayanlar için suç ama uyanlar için öğrenim. Şimdi bir insanın şansı oluyor, mühendis oluyor, bakan oluyor, cumhurbaşkanı oluyor, şansı var. Ama e, olamazsa işte suç Urartuların oluyor. Şimdi medeniyetten uzak kalınca Urartular suçlu. Ama medeniyetten medeniyeti yakalarsan Urartular medeniyet.
Kadınlar yirmi dört saat olmasaydı ne olurdu?
Olmaz abi öyle şey ya. Kadınlar güzeldir olsun. Kalsın yani.
Kadınlar yirmi dört saat olmasaydı ne olurdu?
Nasıl yirmi dört saat olmasaydı?
Yani yirmi dört saat kadınlar olmayacak.
Allah, kadınlar yirmi dört saat olmasaydı erkekler fıttırırdı.
<laughs> Öyle mi olur?
Öyle olurdu vallahi.
Niye? Kafanızı dinlemez miydiniz?
Vallahi bilmiyorum, ben ben eşimi seviyorum. Eşim yanımda olmasa bile ben yatağa girmem, açık söyleyeyim.
Evet. O kadar.
<laughs> Ha, başkaları için, başkaları da ben mesela geçen gün taksiye bindim, bir arkadaşım diyor ki ya o dedi, of dedim ben belki diyor çok şükür kurtuldum, ne oldu? Dedi ben boşandım, şu anda özgürüm. Yani kadın var, kadın var.
Değil mi?
Tabii.
Sağ ol.
Kadın var, kadıncık var canım, olduğu günler.
İyi günler, sağ olun. Kadınlar yirmi dört saat olmasaydı ne olurdu?
Hiç bir yaşam olmazdı yani.
Olmaz mıydı?
Yaşam tabii canım.
Kafamızı dinlemez miydik abi?
Yok canım, şimdi kadınsız bir yaşam olur mu yani?
Olmaz mı abi?
Evet, mesela kadına değer vermeyen bir anlayış var. Biz gerçekten onu kınıyoruz. Kadınsız olur mu?
Olmaz mı?
E kadın erkeksiz de olmaz tabii.
Erkeksiz de olmaz abi.
Şimdi kadın olmasaydı, annemiz olmasaydı biz nasıl vardık?
Ya.
Kadına çok değer vermek lazım. Ben şahsen kadına çok değer veriyorum ve kadına karşı olan insanları da kınıyorum, naletliyorum.
O yüzden olsun. Sağ ol abi.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Kadınlar olmasaydı ne olurdu?
Yani herhalde hayat olmazdı ya. E, eminiz abi.
Emin miyiz? Güldünüz şöyle. Yüzümüz biraz güldü.
Yo, ben eşim burada yani memnunum. Yani hayat güzel.
Durur.
Yani bir sıkıntı yok benim açımdan.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil abi.
Kadınlar yirmi dört saat olmasaydı ne olurdu?
Kadınlar yirmi dört saat olmasaydı herhalde karışıklık olurdu.
Nasıl karışık olur abi?
Hem onlarsız yapamıyoruz hem de onlarla yapamıyoruz.
Onlar niye abi?
Kadın demek mesela güçlü bir kadın demek evi derleyen, toplayan, eee, omurganın bel kemiği demektir.
Evet.
Bana göre, başkasını bilemem.
Sağ ol abi. Kadınlar yirmi dört saat olmasaydı ne olurdu?
Vallahi o konuda bir şey diyemiyorum.
Niye abi? Bir hayalini kuralım abi, yirmi dört saat yok.
Ya yirmi dört saat e, olmadığı zaman e, nasıl olur onu bir şey söylemiyorum o konu hakkında.
Sağ ol abi.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.